Devlet dar gelirli vatandaşa sunduğu destek ödemeleri ile alakalı olarak gelişmeleri Aile Bakanlığı Sosyal Yardım Başvuruları sayfasından açıklıyor. Her haneye beş yüz T L sekiz yüz T L arası gıda desteği sunuluyor. Pandemi sonrasında hayat koşulları bir hayli zorlaştı. Sonrasında da çıkan Rusya-Ukrayna savaşı, enflasyon derken, vatandaşın cebindeki para iyice eridi. Tüm dünyayı kasıp kavuran furyadan ülkemizde etkilendi. Özellikle de temel ihtiyaç ürünlerine yapılan zamlar, vatandaşın cebini zorlamaya devam ediyor. Devlet ise kendi imkanlarınca dar gelirli hanelere birçok destek ödemesi sunuyor. Bu kapsamda sosyal yardım ödemeleri devreye giriyor. Pandemi süresince her bireye başvurması şartı ile ödenen bin T L yardımın yanı sıra E-Devlet üzerinden hane gelirine göre beş yüz T L, yedi yüz T L, sıfır sıfır T L destek ödemeleri için başvurular başlamış bulunuyor. Her haneye erzak yardımı. Devlet hayat koşullarının zorlaştığı günümüzde sunduğu bu destek fırsatları ile birlikte vatandaşın cebini refaha erdirmeyi planlıyor. Başvuru şartlarını taşıyan her haneye beş yüz T L'den başlayan gıda yardımı yapıyor. Gıda ve erzak yardımı olarak bilinen destek için vatandaş nasıl başvuru yapabileceğini araştırmakta iken bu destek için de başvurular E-Devlet üzerinden tamamlanıyor. Vatandaşın yüzünü güldüren ödemeler için başvurular başlamış bulunuyor. Özellikle de çocuğu bulunan haneler, çocuğunun boğazından kesilmemesi adına harekete geçiyor. Vatandaşın başvuru yapabilmesi için E-Devlet hesabı üzerinden destekler sayfasına yönelmesi yeterli oluyor. Ramazan'da ilgi görmüştü. Ramazan ayına sayılı günler kala, vatandaşın Ramazan ayını iyi geçirmesi için başlayan başvurular, hala daha devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sayfasında yayınlanan sosyal yardım programları kısmında, gıda yardımı başlığı şu şekilde, üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamındaki ihtiyaç sahibi ailelerin gıda gibi temel ihtiyaçlarının karşılanması olarak başvurular devam ediyor. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma, S Y D, vakıfları tarafından sebe boyunca gıda yardımı destekleri devam edecek. Gıda yardımı kimler alabilir? Başlayan gıda desteği başvurusunun kabul edilmesi için birkaç şart bulunuyor. on sekiz yaşın üzerindeki bireyler, sosyal güvencesi olmaması durumundan bu destekten faydalanabiliyor. Hane geliri olsa da bu gelirin kişi başına düşen miktarının asgari ücretin üçte birinden az olması koşulu ile de bu destek sağlanıyor. Başvuruların nereye yapılacağı konusunda da E-Devlet hesabınızdan gıda yardımı sayfasına yönelerek başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Öte yandan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Genel Müdürlüğü'nden de başvuru sürecinizi başlatabilirsiniz.